Herkese merhaba. Bugün sizlere sirk tarihinin ve erken dönem sinemasının en unutulmaz figürlerinden birini, Robinson'u tanıtacağım. bin sekiz yüz yetmiş dört doğumlu olan, sahne dünyasında yaşayan iskelet veya iskelet adam lakaplarıyla tanınıyordu. Onu diğerlerinden ayıran sadece aşırı zayıf fiziği değil, aynı zamanda sahip olduğu büyük yetenek ve karizmasıydı. Yetişkin bir erkek olmasına rağmen yaklaşık sadece yirmi altı ila yirmi sekiz kilogram ağırlığındaydı. Ancak bu durum onun hayata küsmesine neden olmadı. Aksine bu nadir fiziksel özelliğini bir kariyere dönüştürdü. Dönemin ünlü ve sirklerinde boy gösterdi. Sahnede sadece vücudunu sergilemekle kalmıyor, aynı zamanda yetenekli bir müzisyen ve komedyen olarak seyirciyi eğlendiriyordu. İnsanlar onu sadece zayıf bir adam olarak değil, çok yönlü bir sanatçı olarak görüyordu. Robinson'u ölümsüzleştiren olay ise bin dokuz yüz otuz iki yılında yönetmenin tartışmalı başyapıtı filminde rol alması oldu. Filmde kendisini canlandıran İskelet Adam rolüyle sinema tarihine geçti. Bu film, o dönem toplumun dışladığı bireylerin insani yanlarını ve dayanışmalarını anlatması açısından devrim niteliğindeydi. Fiziksel engellerin veya farklılıkların bir insanın yeteneğine engel olamayacağının en büyük kanıtlarından biriydi. Sahne ışıkları altında geçirdiği yıllar ve bıraktığı sinematik mirasta bugün hala farklı olmanın hikayesini anlatan önemli bir figürdür. İskelet Adam olarak bilinen bin dokuz yüz kırk yedi tarihinde yetmiş üç yaşındayken hayatını kaybetmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler.